Sizin Medya nokta com İlkeli, tarafsız, objektif haber.
Ederim bir sina divanım, aman Allah'ım, Allah yaşatan sensin Allah'ım, aman Allah'ım, dualar sana, dualar sana. Sensin sen ki Allah siracına muhtaçsın yarar sensin Allah bir mümin kalpleri düşen halini düşen Allah'ını.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. مقتدر. بسم الله أكبر. بسم علم الإنسان البيان.
Nefesinize.
Mutlu ve gururlu bir anı hep birlikte yaşıyoruz. Bu sevincimizi bizimle paylaştığınız için hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun diyorum. Kıymetli misafirler, Ve gururluyuz dedik. Çünkü Mekke'deki Mescid-i Haram'ın bir şubesi sayılan ve bu görkemli camimizi bu mübarek gecede açma fırsatını ve bahtiyarlığını yaşıyoruz. Bu mutlu anı bize tattıran BİPA grubu ailesine hepinizin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Kendilerine, ailelerine uzun ve bereketli ömürler temenni ediyor ve bu hayırlı hizmetlerde yarışan emsallarının çoğalmasını Yüce Allah'tan diliyorum.
Ben ortağım Ahmet Parlak ve kardeşleri tarafından dokuz Eylül iki bin sekiz yılında bu caminin temelini atarken Allah'tan dileğimiz ve duamız şu olmuştur. Dedik ki Allah'ım bizleri bu camiyi bitirmemize muvaffak kıl ve açılışına kavuşturmayı nasip et. İşte bugün Allah'a binlerce hamd ve şükürler olsun ki biz bunu, bunu bitirdik ve açılışına kavuşmuş olduk. Bundan dolayı çok sevinçliyiz ve çok mutluyuz. Camilerin estetiği ve güzelliği hiçbir şey ifade etmiyor. Caminin güzelliği cemaatidir. Bir caminin cemaati kadar fazla olursa o cami o kadar güzel, o kadar kıymetlidir. Aksi takdirde cemaatsiz bir cami taş yığınından başka bir şey değildir. Camiler insanı Allah'a yaklaştıran, Kur'an-ı Kerim'in okunduğu ve okutulduğu ve insanın huzur bulduğu mekanlardır. Bu mekanlar hepimizindir. Kimi ilmiyle, kimi parasıyla, kimi güç ve kuvvetiyle bu mekanlara sahip çıkmamız lazım. Ve bu sahiplenme de yapılırken sırf bir tek Allah rızası için olması lazım. Ben ve ortağım da bu camiyi inşa ederken tek bir gayemiz vardı. O da Allah rızası.
Hayırlara vesile olmasını.
Bir Müslüman cami ile vardır. Müslümanlar olarak bizler kıyamete kadar camilerle beraber olacağız. Çünkü Müslüman cami kültürü ile doğar, cami kültürü ile büyür, cami kültürü ile ölür. Dostlukların temeli barış ve sevgi sözcüğü olan selam orada atılır. Hasılı camiler bütün müminlerin aynen kalbi gibi ortak bir evidir. Artık bu saatten sonra burası Müslümanların hep beraber kullanacağı bir mabettir. Camiler bizim birliğimizdir. Camiler müminlerin sohbet ettiği yerdir. Camiler alimlerin ilim tedris ettiği yerdir. Camiler ki sevgi yeridir. Camilerde küslükler olmaz.
Meslek hayatımın ilk cami açılışı. Bugün açılışını yaptığımız cami. Ve Allah'ın şu işine bakın ki bu da dinler şehri dediğimiz Midyat'ta nasip oldu.
Bu kadim şehirde, dinler şehri dediğimiz şehirde de Hristiyan Ortodoks dine mensup bir Süryani vatandaşımızın, kardeşimizin, Müslüman bir vatandaşımızın açtığı, vatandaşlarımızın açtığı camiye çelenk gönderip tebrik edebilecek kadar zerafet dolu bir şehirde. Böyle bir kadim şehir, böyle bir zerafet dolu bir şehir burası. Bu zarif şehre böyle bir zarif cami yakışırdı. Ahmet Beylere, Ahmet Bilgiç ve Ahmet Parlak ve tüm ailelerine bu eseri inşa ettikleri için canı gönülden teşekkür ediyorum sizlerin adına.
Şöyle bir sen şunu al eline.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبجاه محمد المصطفى سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hayırlı, uğurlu, mübarek eylesin, cemaatini uğurlu eylesin.
Alemin. Bu de nasip eyle.
Sizin Medya nokta com İlkeli, tarafsız, objektif haber.